Kas iskelet sistemi hastalıklarıyla devam ediyoruz. Mesleki kas iskelet sistemi hastalıklarıyla. 20. yüzyılda gelişmiş sanayi ülkelerinde birikimsel travma hastalıkları ya da işle ilgili kas iskelet sistemi hastalıkları sayısında artış gözlenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1986-92 yılları arasında üst ekstremite hastalıklarının 3 kat arttığı saptanmış. Birikimsel travma hastalıklarına neden olan faktörler ise uygunsuz postür, ayakta durma, boynu uzatarak veya bükerek çalışma, baştan yukarıda çalışma, şekli ve büyüklüğü uygun olmayan el aletleriyle çalışma, aşırı fleksiyon, ekstansiyon veya lateral deviyasyon gerektiren aletler kullanma, yüksek bir masada daktilo bilgisayar kullanma gibi, ağır efor gerektiren hasta taşıma, inşaat malzemesi taşıma, gıda ve yemek taşıma, gücü ve verimi iyi olmayan aletleri zorlama, vida sıkma, tornalama, itme çekme gibi. Statik postürler dediğimiz montaj hattında gün boyu ayakta kalmak, gün boyu mikroskoba bakmak, gün boyu saatlerce ayakta çalışmak cerrahlarda olduğu gibi. Tekrarlayan hareketlerden kuaförlerin sürekli makas ve saç maşasıyla çalışmaları, mezbaha veya gıda sektöründe sürekli aynı kesim işlemini yapmak gibi, vibrasyon dediğimiz darbeli matkap kullanmak, oylama, kumlama, taşlama, cilalama, tornalama gibi vibrasyonlu aletler kullanmak. Birikimsel travma hastalıkları çeşitli, değişken ve karmaşıktır. Ağrı, hassasiyet, kuvvet kaybı, şişlik ve uyuşukluk sık görülen semptomlarıdır. Evre 1'de çalışma saatlerinde ağrı ve yorgunluk vardır ama iş sonrası ve gece genellikle kaybolur. Genellikle iş performansında azalma yoktur. Bu durum haftalar ya da aylar sürebilir ve geri dönüşümlüdür. Evre 2'de semptomlar mesai sabahı erken başlar ve gece de düzelmez. Uyku düzenini bozabilir, tekrarlanan hareket işlerinde performansı azaltır, genellikle aylarca sürer. Evre 3'te semptomlar istirahatte de vardır. İş dışında da ağrı ve uyku bozukluğu yapar. Kişi hafif işleri bile yapamaz, aylarca ve yıllarca sürebilir. Bir takım kas iskelet sistemi hastalıklarından bahsetmek istiyorum. En fazla görülen tuzak nöropatisi karpal tünel sendromudur arkadaşlar. Tekrarlayan el bileğinin öne ve arkaya bükülmesi, hızlı hızlı bilek çevirme hareketi, eli bilekten sağa sola yatırma hareketi, parmakla baskı uygulama tutma hareketi gibi parlatma, cilalama, bileleme, törpüleme, çekişle dövme, montaj işleri, daktilo yazma, el yıkama, fırçalama, ev işleri, halıcılık, kasaplık, müzisyenlik, aşçılık, veznetarlık, cerrahlık gibi işlemlerde El bileğinin iç yüzünden geçen bağ dokunun devamlı el bilek hareketiyle kalınlaşmasıyla bu bağ dokunun arkasından damar ve sinirin geçtiği karpal tünelde sinir üzerine baskı oluşması ve medyan sinirin sıkışmasıyla medyan sinirin uyardığı baş parmak, işaret parmağı, orta parmak ve yüzük parmağın lateral kısmı ya da volar yüzü ya da birinci, ikinci, üçüncü parmak ve dördüncü parmağın volar tarafı, dış yüzü yarısında maviyle gösterilen alanda uyuşukluk, keçeleşme, karıncalanma, hissiz kaybı, aynı zamanda ilerlediği dönemde de kuvvetsizlik, kas atrofisi ortaya çıkan bir durum. Quervain hastalığında ise el bileği hareketleri, parmaklarla güç uygulayarak el bileğinin ön arkaya bükülmesi, el bileğinin hızlı döndürülmesi, parlatma, cilalama, törpüleme, bileme, zımba, pres operatörleri, cerrahlar, kasaplar, pense kullanımı, testere kullanımı, elle kavranıp döndürülerek kontrol edilen araçlar, motosiklet kullanmak gibi, vidayı yatağına yerleştirme işi, elle burma işi gibi işler. Baş parmağı, elin baş parmağının abdüksiyon ve ekstansiyonunu sağlayan kasların tendonlarının bilek bölgesinde inflamasyonuyla karakterize, zedelenmesiyle karakterize bu baş parmağın hareketlerinin abdüksiyon ve ekstansiyon hareketlerinde ortaya çıkan ağrıyla alakalı bir tablo. Parmağı böyle avuç içine alıp diğer parmakları kapattığımızda, eli aşağı doğru büktüğümüzde, şuraya bastırdığımızda ağrı hissedilmesi de Quervain hastalığında tipik Finkelstein testi diyoruz. Guyon tünel sendromu ulnar sinir tuzağı ise karpal tünelin tam tersi kalan kısmında. Ulnar sinirin özellikle elin hipotenar bölgesine baskı yapan halıcılık, pense kullanımı, çekiçle dövme, müzisyenlik, askerlik gibi işlerde el bileğinin uzun süreli öne ya da arkaya bükülmesi, hipotenar tepeye baskı, ulnar ayrığa baskıyla, ulnar sinirin sıkışmasıyla, ulnar sinirin uyardığı dördüncü parmağın iç yarısı ve beşinci parmak ya da küçük parmak ve yüzük parmağının iç tarafında maviyle gösterilen alanda uyuşukluk, keçeleşme hissinin oluşması durumu. Guyon tünel sendromu ya da ulnar sinir tuzağı. Bilekte kiriş yangısı dediğimizde bileğin güçlü olarak öne ya da arkaya bükülmesi, güçlü olarak dışa yatırılması işlerinde zımba, pres operatörleri, montaj işleri, perçin, telgraf ve pense kullanıcılarında olduğu gibi parmakları ve el bileğini hareket ettiren kirişler kolay hareket edebilmeleri için bir kılıf ile sarılıdırlar ve belli yerlerde tünellerden geçerler. Kirişlerin uygun olmayan konumda ve uzun süre kullanılması sonucu kılıflar şişer ve kalınlaşır. Sonuçta parmak ve bilek hareketleri ağrılı hale gelir. El dokunulduğunda karda yürürken çıkan sese benzer bir his alınabilir. Yakınmalar kola doğru yayılır.
Tetik parmak dediğimiz olayda parmakların tekrarlayan bükülmesi, el ayasının aşırı gerilme hareketlerinde, tetik parmağıyla yapılan işler, elin fazla açılmasını gerektiren alet kullanımında arkadaşlar el parmaklarının proksimal falanksları düz, distal falanksının fleksiyon durumunda kaldığını ve elin ayasının gerili bir şekilde kaldığı bir pozisyon düşünün. Bu şekilde oluşmuş durum tetik parmak olarak ifade ediliyor. Hatta pulley nodülleri denilen nodüller oluşabiliyor. Cerrahi olarak müdahale edilmesi gerekebiliyor. Kişi kendisi açmaya çalışıyor elini. Öyle bir durum tetik parmak. Raynaud sendromu da çok sevdikleri, çok sordukları bir şey arkadaşlar. Ölü parmak, beyaz parmak sendromu, el kol titreşim sendromu dediğimiz titreşimli aletleri tutmak, kan akımını engelleyen el aletleriyle çalışmakta parmaklara giden kan akımının bozulması, bu şekilde beyaz renk alması, hatta gangrenleşme olabilir, soğukta hassasiyet artar, motorlu testere, tepkili çekiç, titreşimli araçların kullanımı, törpüleme, boya kazıma, elle küçük gelen araçların kullanımı, ele küçük gelen araçların kullanımı, soğuk ortamda çalışma gibi durumlarda ortaya çıkıyor. Pronator teres sendromu ön kolun hızla dışarı çevrilmesi, güçlü olarak dışarı çevrilmesi, el bileğinin öne bükülmesiyle beraber ön kolun dışa çevrilmesi hareketlerinde parlatma, cilalama, törpüleme, bileleme işleri gibi hareketlerde karpal tüneldeki median sinirin bu pronator teres kasının altından geçerken devamlı bu hareketlerin yapılmasıyla burada sıkışmasıyla hem karpal tünel bölgesinde hem de ön kolda meydana gelen hissizlik, ağrı, uyuşma şikayetleri söz konusu oluyor. Radyal tünel sendromunda da ön kolun içe ya da dışa doğru çevrilmesiyle birlikte el bileğinin tekrarlı olarak öne bükülmesi hareketleri, el aletleri kullanımında ön kolun dış tarafından geçen radyal sinirin radyal tünel bölgesinde inflamasyona uğramasıyla meydana gelen ön kolun dış tarafında meydana gelen ağrı, cumartesi gecesi felci, düşük el dediğimiz tabloya neden olan hastalık radyal tünel sendromu. Epikondilit tenisçi dirseği ya da lateral epikondilit dediğimiz durum, dirsek bükülmüşken el bileğinin dışa döndürülmesi, el bileğinin güçlü tarzda arkaya bükülmesi, silkme tarzında atma ya da çarpma hareketleri, ön kol dışa çevrilmişken el bileğinin güçlü olarak arkaya bükülmesi hareketlerinde, özellikle madencilerde yapılabiliyor bu tür hareketler. Vidalama, küçük parçaların montajı, çekiçle dövme, et kesme gibi işlerde.
Humerus'un lateral epikondiline yapışan ön kolun dış bölgesindeki ekstensör kas tendonlarının yapıştığı yerde inflamasyona uğraması ve bu bölgede ağrı oluşması, yani dirseğin dış tarafında ağrı oluşmasıyla karakterize bir tablo ve ekstensör kaslar etkileniyor ön kolun dış tarafındaki. Tenisçi dirseği yalnızca spor faaliyetleri sırasında ortaya çıkan bir yaralanmayla ilişkilendirilemez. Aynı zamanda aşırı ağır yükler kaldırılması nedeniyle gerçekleşen kas yırtılması ya da zedelenmesi de bu hastalığın kolayca oluşmasına neden olabiliyor. Golfçü dirseğinde ise medial epikondil bölgesinde ağrı oluşuyor. Ön kolun fleksör kaslarının yapıştığı medial epikondil bölgesinde inflamasyon söz konusu ve dirseğin iç yüzünde ağrı söz konusu. Kolun tekrarlı hareketlerini içeren mesleklerde dirseğin iç kısmında ağrı, ilerleyen dönemlerde ağrı ön kola doğru yayılmakta. Median kısmın palpasyonunda ağrı vardır. Dirsek düz uzatılmış iken el bileğinin dirençli hareketlerinde ağrı, kavrama gücünde zayıflama söz konusu. Golfçü dirseği medial epikondilitte. Rotator kaf sendromu dediğimiz hastalık kol gerilmiş, dirsekten 60 dereceden fazla bükülmüşken omuzdan kaldırma ve çekme hareketi, sürekli dirsekten kaldırma, omuz hizası yukarısında elle yapılan işler, omuzda taşıma, fırlatma hareketleri, zımba pres operatörleri, baş hizasının üzerinde yapılan montaj, kaynak, boya, araba tamiri gibi işler, bant montajı, paketleme, yükleme, erişme hareketi, kaldırma işi gibi durumlarda omuz bölgesinde sırt arkasından gelen kaslar ve koldan gelen kasların birleştiği rotator kaf bölgesindeki tendonların birikme bölgesinde zedelenmesiyle ilgili bir durum. Bu bölgede omuzda ağrı hissediliyor. Boyun gerilim sendromunda da boyun, omuz, kolun uzun süre statik duruşu, omuzda ya da elde uzun süreli yükler taşınması ile ilgili bant montajı, küçük parça montajı, paketleme, elde ya da omuz üstünde yük taşıma gibi durumlarda ortaya çıkan bir tablo. En fazla görülen şey demiştik zaten, neydi? Karpal tünel sendromu, tuzak nöropatisi arkadaşlar.
Bursit, eklemlerde ortaya çıkan bursa tendonların ve kemiklerin birbirlerine yaslandıkları yerde sürtünmeyi engelleyen sinovial sıvı keseciklerine verilen isimdir. Bursit, bursaların inflamasyonudur. Madencilerde dar alanda uzun süre diz çökmeye bağlı oluşur. Dirsek ve diğer eklemlerde de gelişir. Kübital tünel sendromu dediğimiz tabloda da ulnar sinir omzumuzdan çıkarak elimizdeki bazı kasları çalıştırıyor. Küçük ve yüzük parmağımızdaki his duyumuzu alıyor. Sinir kola inerken dirsekte medial epikondil yani dirsek çukuru denilen kemik çıkıntılı bölgede ön tarafa geçiyor. Bu nokta yüzeye çok yakın olduğu için bu alana ani bir dokunuşta bile sıklıkla ulnar sinirin geçici uyarısı yaşanabiliyor. Ağrıya neden olabiliyor veya elde karıncalanmaya sebep olabiliyor. Bu yüzden bu alana genellikle komik kemik olarak isim veriliyor. Gündüz hayatımız sırasında bu sinir gerilebilir. Dirsekteki kemik çıkıntının arkasında sıkışabilir. Genellikle kübital tünel sendromu dirseğin uzun süre katlanması, dirseğin katlanarak uyunması, uzun süre boya yapma, gitar çalma gibi dirseklerin tekrar eğilip düzleştirilmesi, dirseğin çevresinde yumuşak doku kalınlaşması gibi durumlarda yaş ilerledikçe de daha duyarlılığın oluşmasıyla meydana çıkan hem Guyon tünelindeki gibi küçük parmakta ve yüzük parmağın iç tarafında ve ön kolda meydana gelen hissizlikle alakalı bir durum. İskelet sistemi ile ilgili çıkan sorulardan birkaçına bakarsak arkadaşlar. El kol titreşimine bağlı gelişen beyaz parmak tablosuna ilişkin semptomlar aşağıdakilerden hangisinin varlığında artar diye en son sınavda sorulmuş. Soğukla artar. Cevap D şıkkı, 2022 Mayıs sınavı.
İşe bağlı kas iskelet sistemi hastalıkları arasında yer alan lateral epikondilitle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ön kol fleksör kas tendonlarının aşırı strese maruz kalması diyor. Oysa ekstansör kaslarla ilgili olduğunu, el bilek ekstansör kas tendonlarının tekrarlayan yüklenmeleri sonucu oluşur. Tenisçi dirseği ismiyle alınır. El bileğinin tekrarlayan ekstansiyon, fleksiyon ve supinasyon, pronasyon hareketlerini gerektiren işlerde çalışanlarda daha sık görülür. Vida çevirme, çekiç kullanma aktivitelerinin yapıldığı işlerde çalışanlarda daha sık görülür şeklinde. İşe bağlı gelişen kas iskelet sistemi hastalıklarından ulnar nöropati, kübital tünel sendromu ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuştu. El kaslarında atrofi ilerlemiş olgularda pençe el deformitesi görülebilir arkadaşlar. Kübital tünel sendromunda doğru. Yanlışı soruyor. Elde birinci, ikinci parmakta parestezi demiş. Oysa elde birinci ve ikinci parmaklarda parestezi, uyuşukluk ve hissizlik görülür. Dördüncü ve beşinci parmaklarda oluştuğundan bahsetmiştik. 30 Mayıs 2021.
Karpal tünel sendromu ile ilgili aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? C şıkkı gevşek kavrama. Tekrarlayan parmak hareketleri, eli bilekten sağa sola yatırma, gevşek kavrama, el bileğinin tekrarlayan şekilde ön arkaya bükülmesi, elde vibrasyona neden olan çalışmalar. Kas iskelet sistemi ile ilgili hastalıklarımız da bu kadar arkadaşlar. Ara veriyorum.